Siz de böyle bir yandan el vereceksiniz.
İnşallah.
Buradaki
İnşallah. Elimize gelene kadar.
Yaklaştırıyor. Muhammed bak be, biz kamerayı koyuyoruz.
Yıldırım'da imar ve kentleşme e, konularında hızla ilerlemeye devam ediyoruz. Bugün Değirmenönü mahallemizdeyiz. Değirmenönü mahallemizde e, imar planlama çalışmasını gerçekleştirmiştik. Tapu dağıtımını gerçekleştirdik ve bugünlerde de e, buradaki dönüşümün önünü açacak şekilde imar yollarımızın e, açılımını e, yapıyoruz. Ekiplerimiz sahada çalışıyorlar. Bugüne kadar Değirmenönü mahallemizde üç kilometre uzunluğunda yirmi dört bin metrekare e, genişliğinde imar yollarının açılışını gerçekleştirdik. Bununla beraber BUSKİ'nin ve diğer e, altyapı kuruluşlarının e, gerekli çalışmaları yapmasıyla beraber burada e, kentleşmenin e, hızlı bir şekilde e, oluşacağını inşallah yakın bir zamanda göreceğiz hep birlikte.